Selam millet, B F bir'deyiz. Monte Grappa'yla güne başlıyoruz. Kahvaltımızı burada yapacağız. Beyler mermi alın, mermi alın. Aman, amanin. Beyler hacı kucuk yok değil mi? Oğlum bu pinkler ne lan? Her yer Asyalı dalayarak. Amına koyam. Abi bizde arbalet varmış. Ben limpet sanıyordum. Dur bakayım. Çok mu gider o? <laughs> Bayağı aşağı attık ama. Bir de arbaletle uçak vursak ne olur ha? Ya atıyormuşuz arka koltuğa düşüyormuş. Amına koy. Tank alsak diyeceğim de nereden alacaksın? Burada alman lazım. Oradan oraya gidene kadar maç biter zaten. Yine bir tankın yanına gidelim ya. Amına koyayım. Canımız da az. Amına koyayım. Burada bir yerde o pezevenk. Vay amına koyayım. Çok fena tepiyor lan bu da. Mesafeye çok duyarlı bir silah ya bu. Biraz uzaklaştım mı geçmiş olsun. Amına koyduğum. İçeride oy. Şimdi bunu alacak adam. Sokacak bize. La öl gari lan. on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Amına koyduğum seni. Başa baş gidiyor. Neville daha iyi. Hadi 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 Neville Neville hadi oğlum hadi oğlum. iki üç oy hadi oğlum. Neville on altı on altı. on altı on beş. <laughs> Neville gecelerindeyiz. Sevgili arkadaşlar, değerli misafirler, sayın izleyenler. Buralarda da arbalet iş yapabilir ha. Arbalet neyin? <laughs> Gidi de. Amına koydum özel askeri seni. Pezevenk özel asker. Oğlum lan. Parlaklığı seksene aldım. Şu an oldu yüz altmış. Parabellumla buradan orayı. <laughs> Şu an masadan düşmüş olmam lazım. O amına koyam. Aha. Danke. Revive geliyor. Amına koyduğum seni. Buradan da vururum ben. Ya zıpla amına koyayım, zıpla ya. Şuradan diğer bayrakları alayım demiyor da.
We are losing objective Edward.
Edward mı? Edward benim, benim lan Edward. Sandalyeden düşüyordum lan.
Vay amına koyayım. Hadi beyler hadi hadi. Amanin amanin. Ya gazınızı. Ya öf öf ya. Arkada biri lan. Amına koyduğum seni. Bir reload yapalım beyler. Benim benim. Başka kim olacaktı? Kimi bekliyordun ha? <laughs> Pompalısını. <laughs> Beyler neredeler adamlar lan? Al beni lan. Ha eşeğin siki. Hadi limpet hadi oğlum. <laughs> Ah le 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 ah le las. Amına. <laughs> Arkalatırlar. Gir gir. Burada onlar burada. Ya amına koyayım abi yok artık ya. Adam tam üzerinde duruyor bombanın, altmış dört vurdu lan. Hafif tank savar adamı yaralamadan almıyor ya. Ah le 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 oğlum ya. Adamlar ayakta sıkıyor adamlar bir de. Amına koduğum. Ya. Arbalet. Arbal. Ya öl gari dayı ya. Hayata tutundu adam amına koyayım. Doldur arbaleti. Buralar tam yeri tam yeri. Atıyor bak o da atıyor. Amına koduğum. Oo. <laughs> Amına koyayım ya. Limpet atacaktık oraya tam. Bak dinamit atıp bekliyor pezevenk. En son gözü karartıp dalacağız da. Dur bakalım nereye dalacağız. <laughs> Gönder. Of be. Hadi hadi limpet hadi limpet. Ya bir kişi mi aralarına attık, dünya kadar adam var ya. Oğlum burada revive olur mu lan? Aldık mı lan e yoksa? Beyler buradan geliyor zar. <laughs> Acaba Parabellum mu alsak? Burada tepemez zaten. Alan çok küçük olduğu için daha rahat kullan. Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde? Yok ya. <laughs> Benlik bir şey değil. Zaten Parabellum elimden fırlayıp gidecek diyordum. Elimden fırladı lan. Gitti yani. <laughs> Silah tepmekten gitti direkt. Koy amına koyayım. <laughs> Ah be Limpetistan. Gelelim diye uğraşıyorlar ama. <laughs> A'yı aldık iyi. Kaldı sekiz bayrak. Amına. Karşıda birileri var. Orada da birileri var. Amına koyam. Hayır. Çekilin. <laughs> Burada biri var Zarboy. Buraya yaklaşıp limpet atabilsek iyi olurdu ya. Yaklaşamadık. Hep pencerede birileri olduğu için burada gidemiyorsun oraya. Böyle durumlarda ortaya gitmek falan zor baya. Ya camı da kırmıyor bomba. Amına koyayım senin gibi bombanın ya. Bak o pencerelerde biri var sanırım. Amına koyayım seni. Hadi spavın spavın hadi spavın. Spavın. beş saniye oynasak bir bir şey olacak da. Yok yani. Arbalet. Amına kodum. Amına lan. Oğlum şeyi demiri adam sandım lan. Hareket ediyor falan zannettim. Meğer ben hareket ediyormuşum. <laughs> Ah leley ley. Sağ tık da yapamıyorum ki. Kodum mouse dönmüyor ki. Bir tane değmedi ya lan. Ya abi şimdi orada bizim adamlar vardı. Güvenip. Yok ya Parabellum'la barışamayacağım ben. Parabellum'la barışamıyorum ben ya. Parabellum yerine şeyi deneyelim. L M G sıfır sekiz on sekiz hafif, bunu deneyelim. Bunu da görüyorum çok oynuyorlar. Rain bunların hepsi yüz yıldız. Ver çoçeti ya amına koyayım. Amına koyayım S M G sıfır sekizin ya. Sıkmaya ben başlıyorum, vurmaya ben başlıyorum. Amına kodumun silah yüzünden ölüyorum. Adam diyordur tuzaklı bomba kurdum beş vurdu amına koyayım. Bir reload yapabilirsek amına koyayım. <laughs> Brusilov Kalesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Elimde gördüğünüz gibi alüminyum kaplama bir çoçet var. Ulan arbalet alsaydık burada olabilirdi ha. Hadi hadi go. Hayatta başarılar Bayrampaşalılar. Ah le ley ley. <laughs> Şaşırdın ellam. De gidi de. Amına kodum.
<laughs> Pencereden soktuk lan. Pencereden soktum limpeti. Karpuz sallar gibi attık. İla kurumuş pezevenk. Beyler mermi alın bakayım. Ben dolaşıyorum kargocu gibi böyle. Paket taşıyorum. Bir de motosiklet verseler altıma. Mermi paketi fırlata fırlata. Amına koyayım, özel asker gelir bana da. Bana da özel asker gelir. Ya Allah'ım ya Rabbi ya. Öl artık lan. Amına koyam ya. Bomba da nasıl gitmediyse yani adamın sik kadar canı kaldı. Ya. Bu gider mi oraya lan? <laughs> Gitti lan. Buna mı gitti o pezevenk? Amına koyduğum seni. Amına koyduğum kamyonu. Amına koyayım, limpet var zannettim. Ya kimseyi vuramadık ya. Ya amına koyayım. Bir atabilsem şunu, bir amına koyayım, bir atabilsem. Arkanda medik, sağında bisik. Amına koyayım. Beyler munisyon alın bakalım. Aman. Ata bineceksin ha. <laughs> Amına koyduğum. Amiens güzel harita ya. Artık artık Amiens bizim favori haritalarımızdan birisi. <laughs> Ona çiçek yolladım akasyalar açarken. Amiens'tayız. Amiens semalarından herkese merhaba değerli arkadaşlar, kıymetli vatandaşlar, Battlefield bir sevenler. Biraz büyük haritalarda seviyorum ben tank kullanmayı. Böyle dar haritalar zor oluyor. Adam zaten ağır tank yani çoğu yere sığmıyor. Hani sürttüre sürttüre ancak. Amına kodum kapısı. Soktu kamyonu amına kodum. Oh iyi oldu. Oh! Helal, onu kim koyduysa mayın falan koymuş herhalde birisi. Amına koyayım abi ya.
Amına koyayım. Orada o pezevenk. Abi doksan vurma artık ya. Amına koyayım doksan vurma artık. Bana baskı asisti on puan. Ya yani arbalet bak adam doksan da vurma artık amına koyayım. Oradan on verdi bize baskı asisti olarak. Öldürme yardımı mı artık? Ne ne boksa. E, dengesiz. Her maç dengesiz oluyor abi ya. Niye böyle oluyor? Takım değiştiriyorum ben ya. Her gibi iki bayrak alırız da.
We have taken objective apples.
Yani A'yı aldık, bir iki bayrak daha aldık mı maçı ama biraz geç kaldık gibi. iki üç tane iyi oyuncu değiştirse dengelenir. Bizim takım da evliya değil yani. A, B, C'yi de alıyoruz. Tamam. Biraz daha erken yapsaydık bunu maçı kurtarırdık da. Neyse. Ne güzel kaplama lan bu. Aa. <laughs> Özel asker var lan. <laughs> Oha! <laughs> Tahmin ettim o kapının altına yatıp yatıp sis de vardı ya. Sisli yerde öyle özellikle yatıyorlar, kapının ağzına sıkıyorlar. Şimdi sıksınlar. Go beyler go. Emek emek aldığımız B gidiyor. Amına kodumun. Kanka ayakta zor vurur o bayağı. Lan birinci bitirdik ha. <laughs> Çoçette yardırdık gittik ha. Degidi de hoy. Maçı az daha kazanıyorduk ha. O dengesiz iki yüz üç yüz ticket farktan çok iyi çevirdik maçı. Bir takım değiştirdim. Ya bir kahve içeceğim ben ya amına koyayım. Evet değişik bir haritadayız. İnsan bazen düşünmeden edemiyor bu haritada acaba bok mu var diye. Amına koyayım. <laughs> Amına koduğumun. <laughs> İyi kurtulduk lan buradan. Amına koyayım. Lan reload yapmıştın ya oğlum. Ya sokacağım bug zamanımı amına koyayım. Amına koyayım sen kimsin? Sen kimsin? <laughs> Kral maç dengesiz diye buraya geçtim de. Unuttuk onu orada ya.
Amına koyayım. Ya yüz üç vurma abicim. yüz değil mi bu? <laughs> Yüzde ölmüyor mu adam? yüz üç ne oğlum? Ahirettekini de vuruyor. <laughs> Ben bunu nereye götüme mi sokayım? Arbaleti nereye atacağımı şaşırdım. Şunu atalım. Beyler bir saniye bir katran içelim bir yudum ya. Oo. Lan tank var orada. Tank splash kovalıyor da. Gözcü nerede lan? <laughs> Peeper'la öldük. Peeper'a öldük. <laughs> Yılmaz sen niye Peeper kullanıyorsun? Oğlum silah mı bulamadın oyunda lan? Peeper ne oğlum? <laughs> Hançerlensek daha iyidir. Peeper ateş ediyorsa iyidir de yani. Peeper yakından elli falan vuruyor ha. Öyle çok da dandik. Oğlum adamın üzerine sıkıyorum. Niye vurmuyor lan? Ne oldu? Bug mı oldu? Başka bir şey mi? Arkadan geliyor lan adam. Buraya gelmeyecek o galiba. Bayağı gidiyor çünkü. <laughs> Amına koyam. Vurmayın. <laughs> Doldur arbaleti bakalım. Şu uzaktakileri bir gün vuracağız ama dur bakalım. Ya ama İlya almayacağım İlya ya. Maç zaten dengesiz gibi şimdi haksızlık olur. Onları İlya ile geçeceksin falan, hiç gerek yok. Adamlar zar zor geçti oraya zaten. Amına koyam. Beyler saklanacağım ben bir saniye. Geliyor adam. Burada burada. <laughs> Amına koyayım. Düzgün yerde spawn ol bir dahakine. <laughs> Doldur arbaleti. Aybalet. <laughs> İndim dereye taş bulama. Amına koyam ya. C'de doğacaktım. Ben burada doğmak istiyordum. Burada doğdum ya. Ay sokayım. La üzerime şey düştü ya. Buraya düşman düşman burada. Arkama paraşütle adam indi ya. Şansım sikeyim. Bir oynayacağım amına koyayım. Bir on saniye dolmuyor ya. Arkaya adam iniyor paraşütle. Bir şey üzerime zeppelin düşüyor. C'de doğmaya da korkuyorum. C'de iyi bari yakın doğduk. Beni eminse attığı için C'de doğ dediğimde. Şunlara bak, şunlara, şunlara bak. Ya. Vurdum duymaz pipi. Ama evet arbalet marbalet ıvır zıvır hazır. Ya karşıya çıkacağız şimdi buradan. Ey yavrum işimiz iş. Work'ümüz work. Roket ağırlık yaptığı için batıyoruz. <laughs> Beyler durun. Roketi havaya tutuyor. Çok sağlam bir silah ya. Hani karadayken çalışıyor da sanki. Orada sikinti var. Amına koduğum seni. Ya. Ya abi seksen birini sikeyim ya. Adamın kafasına arbalet sokuyorum, seksen bir vuruyor ya. Amına kodum Medi seni. <laughs> Amanı tahtasını sikeyim amına koyayım. Doldur. Nerede lan bunlar? Amına koyayım. Gözden fişeği attı bana adam. Doldur arbaleti. Amına koyduğum. Amına lan lan. <laughs> Düşeceğim düşeceğim yemin ediyorum bir gün düşeceğim <laughs> sandalyeden. Amına koyayım. Kral kral aha. Oğlum yürü bir amına koyayım. Bu bize şimdi bir koyacak. Süveyş'e uçacağız. Doldur. Ya yirmi beşini sikeyim abicim ya. Oraya tuzaklı bomba mı koyulur? Kim takılacak ona? Bu amına koyayım tuzaklı bombasının bir koyulacak yeri vardır yani. Buraya koymuş. Biz de burada savaşıyoruz. Ya daha kolay ölelim yani. Adamlara iş çıkmasın. Oy oy. Lan ne oynadık amına koyayım ya. G G.